Frekansatörden merhaba. Kadir. İstikrarlı denge. Adımlarını sağlam atma güdüsüyle hareket eder. Bunun sebebi bizcil düşünme pratikleriyle kendini geliştirmiş olmasıdır. Bu pratiklerin refleksi haline gelmesinin sebepleri ise yakın çevresi olacaktır. Bir Kemal kolay yetişmez. Çünkü ona Kemal diyenler aslında bizim için Yücel derler. Gayeleri bunun tam tersi olan gıpta ile bakanlar bile aslında böyle der farkında olmadan. Kimin ne dediğinin çok da önemi yoktur. Çünkü önemli olan dinleyenin ne anladığıdır. Siz ona ne söylerseniz söyleyin, o ait hissettiği topluluk için istikrarlı adımlar atacak ve kariyer basamaklarını sağlam adımlarla çıkacaktır. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.